Burası Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Cemel Beldesi. Belediyenin altında bulunan gıda üretimi. Unlu mamuller üzerine kurulmuş bir şirket burası aslında. Ama şu an yoğun olarak erişte, galeta, lokmalık, atıştırmalık olarak ilerliyoruz. Eriştelerimizin ve galetanın da çeşitlerini yapıyoruz şu an. Türkiye'nin önde gelen market zincirleriyle birlikte çalışıyoruz. Büyük bir pazarla birlikte çalışıyoruz. Şu an yaklaşık bir 10. sevkiyatımızı da gerçekleştirmiş. Zaten buranın kuruluş amaçlarından birisi kadın istihdamını sağlamak. Kadınların ev ekonomisine destek vermek amacıyla kurulmuş bir işletme. Tamamı kadından oluşan, kadın elinin değdiği ürünler.
Burada kadınlarımızın yapabileceği neler vardır, neleri yapabiliriz diye değerlendirdiğimizde şunu gördük ki ancak onların ellerinin yatkın olduğu, becerilerinin, melekelerinin uygun olduğu unlu mamuller üzerine bir şey üretmek vardı.
Bu bapta biz ilk hareketimiz devletimizin çağrısına da uyarak bir proje hazırladık. Atıl kapasitede duran düğün salonu olarak kullanılan ancak aynı zamanda garaj olarak kullanılan belediyenin bir bölümünü, önemli bir bölümünü ilavede yaparak aşağıdaki tesisimize de ek yaparak burada hem depo hem de beraberinde üretim yapabilecek şekilde bir yapı hazırladık. Bu yıl başı itibariyle biz faaliyetimize başladık. Üçüncü ayda tüm çalışacak adaylarımızı belirledik. Samsun'dan ve İstanbul'dan ustalardan, usta öğreticilerden arkadaşları getirdik. Bunlar burada çalışanlarımıza eğitim verdiler. Hijyen eğitimi, ürün eğitimi. Daha sonra paketleme ile ilgili çalışmalara başladık ve bu bapta üretmiş olduğumuz ürünü şu anda ulusal zincir olarak 2000'in üzerinde mağazası bulunan çok uluslu zincir mağazalara ürün üretiyoruz. Yakın zamanda da kendi markamızla da üretmeye devam edeceğiz. Çok önemli iki şeyi başardık burada bence. Birincisi kurumsal kültüre uygun çalışma alışkanlığını kazandırdık. İkincisi de buradaki kadınlarımızın da diğer yerlerde olduğu gibi kendisini hayata hazırlayabilecek bir iş dünyasının içerisinde yer bulabileceğini göstermiş olduk. Şu anda halihazırda 7 kişiyle devam ediyoruz. Erişte üzerine sadece devam ediyoruz. Yakın zamanda galeta üretimi başlayacak. Sanıyorum ay sonuna kadar bu konu çözülmüş olur. Ondan sonraki süreçte de ikinci vardiya, ek vardiya konusu gündemde. Bunun için de hazırlıklarımızı tamamladık. Bunlar da tamamlandığında mevcut olan potansiyelimizi tam iki katına çıkartmış olacağız.